Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Avrupa'nın yeşil tarlalarında görülen ve bilim insanlarını bile şaşırtan bir gizemi, mahsul çemberlerini araştıracağız. Bu çemberler sadece görsel olarak büyüleyici değil, aynı zamanda ardında yatan sırlarla da dikkat çekiyor. Buğday, arpa ve mısır tarlalarında birdenbire beliren bu dev geometrik şekiller, sadece çiftçilerin değil, aynı zamanda bilim insanlarının ve meraklıların da ilgisini çekiyor. Yıllardır insanların hem ilgisini çekiyor, hem de kafalarını karıştırıyor. Bu çemberlerin nasıl ve neden oluştuğu konusunda birçok teori var. Kimileri bunların insan yapımı olduğunu düşünürken, kimileri de doğaüstü güçlerin ya da uzaylıların işi olduğunu iddia ediyor. İlk olarak 1970'lerde İngiltere'de ortaya çıkan bu oluşumlar kısa sürede dünya çapında bir fenomen haline geldi. O dönemde bu çemberlerin nasıl yapıldığı konusunda birçok spekülasyon vardı. Zamanla Avrupa'nın diğer bölgelerine de yayıldı. Fransa, Almanya ve diğer Avrupa ülkelerinde de benzer çemberler görülmeye başlandı. Her yeni çember beraberinde yeni sorular ve teoriler getirdi. Başlangıçta basit daireler şeklinde olan mahsul çemberleri zamanla daha karmaşık ve detaylı hale geldi. İlk başlarda sadece birkaç basit şekil varken, şimdi inanılmaz derecede karmaşık desenler ve semboller görüyoruz. Yıllar içinde daha da karmaşıklaşarak inanılmaz geometrik desenlere, hatta sembollere dönüştü. Bu desenler sadece görsel olarak etkileyici değil, aynı zamanda matematiksel ve geometrik açıdan da oldukça ilginç. Peki bu gizemli şekillerin arkasında kim ya da ne var? Bu sorunun cevabı hala net değil. Bazıları bu çemberlerin doğaüstü güçler tarafından yapıldığını düşünürken, bazıları da bunların insan yapımı olduğunu savunuyor. Hadi gelin, hep birlikte bu gizemin derinliklerine inelim. Bu videoda mahsul çemberlerinin tarihçesini, nasıl yapıldıklarına dair teorileri ve bu fenomenin ardındaki sırları keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bazı mahsul çemberleri o kadar karmaşık ve detaylı ki, insan bakarken bu nasıl olabilir diye sormadan edemiyor. Dev geometrik şekiller, matematiksel formüllerle uyumlu desenler, hatta eski sembollere benzeyen figürler. Bu figürler, antik medeniyetlerin sembollerine benzerlik gösteriyor. Bu noktada akla gelen ilk soru şu: bunları kim yapıyor? Bu kadar büyük ve karmaşık desenleri kim, nasıl bu kadar kısa sürede oluşturabiliyor? Ve daha da önemlisi, neden? Bu desenlerin arkasında yatan amaç ne olabilir? Bazı insanlar, mahsul çemberlerinin uzaylıların bize gönderdiği mesajlar olduğunu düşünüyor. Onlara göre, bu desenler bir tür iletişim aracı. Onlara göre, uzaylılar bizimle iletişim kurmak için bu gizemli dili kullanıyor. Bu teoriyi destekleyenler, çemberlerin içindeki detayların ve simetrinin insan yapımı olamayacak kadar mükemmel olduğunu savunuyor.
Diğer yandan, bazı bilim insanları ve araştırmacılar bu çemberlerin doğal fenomenler veya insan yapımı şakalar olduğunu öne sürüyor. Ancak bu kadar karmaşık ve büyük desenlerin nasıl bu kadar kısa sürede yapıldığı hala bir muamma. Mahsül çemberleri hakkında yazılmış birçok kitap ve makale var. Her biri farklı teoriler ve açıklamalar sunuyor. Ancak kesin bir sonuca ulaşmak hala mümkün değil. Bu gizemli desenler insanları düşündürmeye ve tartışmaya devam ediyor. Belki de bir gün bu sır perdesi aralanacak ve gerçek ortaya çıkacak. Tabii ki her gizemde olduğu gibi mahsül çemberleri fenomenine de bilimsel açıdan bakanlar var. Bazı bilim insanları bu şekillerin doğal yollarla oluştuğunu savunuyor. Olağan dışı hava koşulları, hortumlar, hatta yıldırımların bile bitkileri yatırarak bu tür desenler oluşturabileceği söyleniyor. Hatta bazı teoriler, manyetik alanlardaki değişimlerin veya yer altındaki su akıntılarının da mahsül çemberlerinin oluşumunda rol oynayabileceğini iddia ediyor. 1991 yılında İngiltere'de yaşayan iki adam, Doug Bauer ve Dave Chorley, herkesi şaşırtan bir itirafta bulundu. Bu iki arkadaş, yıllardır dünya çapında büyük bir merak ve gizem konusu olan mahsül çemberlerinin arkasındaki isimler olduklarını iddia ettiler. Mahsül çemberlerinin yaratıcıları olduklarını iddia eden ikili, basit aletler kullanarak bu şekilleri nasıl yaptıklarını gazetecilere anlattılar. Doug ve Dave, sadece tahta plakalar, ipler ve metal çubuklar kullanarak bu karmaşık desenleri oluşturduklarını gösterdiler. Hatta yetkililerin şüphelerini gidermek için gözlemciler önünde bir mahsül çemberi daha oluşturdular. Bu gösteri, onların iddialarını destekler nitelikteydi ve birçok insanı ikna etti. Bu itiraf, medyada büyük yankı uyandırdı ve birçok kişi için gizem çözülmüş gibi göründü. Gazeteler ve televizyonlar bu haberi manşetlerine taşıdı ve dünya genelinde büyük bir tartışma başladı. Ancak hikaye burada bitmedi. Bazı insanlar, Doug ve Dave'in itiraflarının tüm mahsül çemberlerini açıklayamayacağını düşündü ve bu fenomenin hala açıklanamayan yönleri olduğunu savundular. Gizem bir şekilde devam etti. Bauer ve Corley'nin itirafına rağmen birçok kişi mahsül çemberleri fenomeninin bu kadar basit bir açıklaması olamayacağına inanmaya devam etti. İkili sadece basit şekiller oluşturabilmişti ve karmaşık desenleri nasıl yaptıklarını bir türlü açıklayamamışlardı. Üstelik dünya genelinde ortaya çıkan ve Bauer ile Corley'nin hiçbir şekilde sorumluluğunu üstlenemeyeceği kadar çok sayıda mahsül çemberi vardı. Tüm bunlar gizemin henüz tam anlamıyla çözülemediği düşüncesini güçlendirdi.
Mahsül çemberleri fenomenine bir de kuantum fiziği açısından bakanlar var. Onlara göre insan zihninin gözlem gücü gerçekliği etkileyebiliyor. Yani bir şeye yeterince inanırsak veya odaklanırsak onu gerçekleştirebiliriz. Mahsül çemberleri de belki de kolektif bilincin bir yansımasıdır. İnsanlık olarak bilinmeyene olan merakımız, gizemli olana olan ilgimizi yansıtan bir tür düşünce formu olabilirler. Kim bilir? Mahsül çemberleri fenomeni, yıllardır hem medyanın hem de insanların ilgisini çekmeye devam ediyor. Peki, bu gizemli şekiller bizi neden bu kadar cezbediyor? Belki de cevap, insan doğasının derinliklerinde gizli. Bilinmeyene olan merakımız, evrende yalnız olmadığımız düşüncesi bizi her zaman büyülemiştir. Mahsül çemberleri de bu merakımızı tetikleyen, hayal gücümüzü harekete geçiren bir gizem sunuyor. Mahsül çemberleri fenomeni hala tam anlamıyla çözülememiş bir bilmece. Bilim insanları, araştırmacılar ve meraklılar bu gizemli şekillerin kökenini ve amacını anlamak için çalışmaya devam ediyorlar. Belki de gelecekte teknolojinin de yardımıyla bu gizemin perdesini aralayabileceğiz. Ya da belki de mahsül çemberleri insan zihnini sürekli meşgul eden, çözülemeyen gizemlerden biri olarak kalmaya devam edecek. Evet arkadaşlar, mahsül çemberleri gizemini sizlerle birlikte keşfetmeye çalıştık. Kesin bir cevap bulamasak da farklı teorileri ve bakış açılarını değerlendirme fırsatı bulduk. Sonuç olarak bu gizemli şekillerin arkasında uzaylılar mı, doğal olaylar mı, yoksa insan eli mi olduğu sorusu hala cevapsız. Belki de cevap düşündüğümüzden çok daha yakında, içimizde gizlidir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın.